Peugeot beş bin sekizin yolculuklarınıza katacağı ayrıcalıkları birlikte keşfedelim. İç mekanda iToggles adı verilen ve serbestçe yapılandırabileceğiniz düğmeler bulunuyor. Örneğin üç yüz altmış derece kamerayı bu düğmelere atayabilir ve dar bir otoparkta tek bir dokunuşla jant kameranızı etkinleştirebilirsiniz. Ayrıca bilgi eğlence sisteminde kablosuz CarPlay desteği sunulmakta kalmıyor, CarPlay'den gelen navigasyonu hız göstergesi ekranında da görüntüleyebiliyorsunuz. Çünkü tüm kokpiti, yani iki ekranı ve iToggles düğmelerini dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıca uzun yolculuklarda en önemli şeylerden biri de rahat koltuklar. Peugeot beş bin sekizde tam da bunu bulabilirsiniz. Tamamen elektrikli, hafızalı, ısıtmalı, havalandırmalı ve çok iyi bir masaj fonksiyonuna sahip koltukları bulunuyor. beş bin sekizin orta konsolu genişliği ve çok yönlü kullanımıyla dikkat çekiyor. Ferah tasarımı sayesinde hem sürücü hem de yolcular için pratik bir saklama alanı sunuyor. Ayrıca soğutma özelliği sayesinde eşyalarınızı serin bir şekilde muhafaza edebilmeniz mümkün. Peugeot beş bin sekizin geniş iç hacmi yedi kişiye kadar konforlu bir yolculuk imkanı sunuyor. Arka koltuklar tamamen katlanabiliyor. Böylece ekstra bagaj alanı yaratabiliyorsunuz.